İlk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart Kılıç Kralı. İşte bugünün temel enerjisinde gücün, aklın ve kararlılığın simgesi olan bu kartın etkisi altında olacaksınız. Kılıç Kralı, rasyonel düşünceyi, adaleti ve yönetmeyi temsil eder. O, zekasıyla ve mantığıyla olayları çözmeyi bilen, duygularını kontrol altında tutabilen güçlü bir liderdir. Sevgili aslanlar, bugün hayatınızın her alanında bu kralın enerjisi sizinle olacak. Aşk ve ilişkilerde bu kart, duygularınıza hükmedebildiğiniz, empatiyle ama aynı zamanda netlikle yaklaştığınız bir güne işaret ediyor. Bazen ilişkilerde coşkunuz ve dramatikliğinizle bir anda sahneyi kaplayabilirsiniz. Fakat bugün partnerinizle ya da hoşlandığınız biriyle iletişiminizde çok daha olgun ve akılcı bir duruş sergileyeceksiniz. Mesela uzun zamandır konuşmak istediğiniz ciddi bir konuyu duygularınıza kapılmadan ama karşınızdakini kırmadan dile getirebilir, ilişkinizi bir adım ileriye taşıyabilirsiniz. Kalbinizdeki cömertlik bu olgunlukla birleşince karşınızdaki kişiyi derinden etkileyebileceksiniz. Para ve kariyer alanında Kılıç Kralı size netlik ve liderlik getiriyor. Bugün iş yerinde ya da finansal konularda hızlı ve kararlı kararlar almanız gerekebilir. Bir aslan gibi sahnenin tam ortasında akıllıca bir plan kurup herkese öncülük edebilirsiniz. Belki uzun zamandır beklediğiniz bir terfi için patronunuza gidip sakin ama kendinizden emin bir konuşma yapacaksınız. Veya bir yatırım kararı alırken duygusal değil, mantıklı ve analitik davranacaksınız. Unutmayın, bugün sizin zekanız ve kararlılığınız ön planda olacak. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Kılıç Kralı size içsel bir olgunluk ve dinginlik getiriyor. Hayatınızda bir süredir karmaşa varsa bugün içinizdeki lideri uyandırma zamanı. Kendinize karşı daha dürüst, düşüncelerinizi daha net analiz edebileceğiniz bir ruh hali içinde olacaksınız. Bu kart, gereksiz endişelerden kurtulup güçlü yanınızı ortaya koymanızı öneriyor. Kendi iç diyaloglarınızda bile kendinize karşı daha adil ve yapıcı bir tutum sergileyebilirsiniz. Adeta ruhunuzun kralı siz olacaksınız bugün. Aslan burcu olarak hem ilişkilerde, hem işte, hem de kişisel yolculuğunuzda Kılıç Kralı'nın netliğinden ve asaletinden fayda göreceksiniz. Şimdi bu güçlü enerjinin sizi nasıl yönlendireceğini öğrendik. Sırada ikinci kartımız var. Bakalım odaklanmanız gereken alan neymiş? Hemen birlikte keşfedelim. Kılıç Şövalyesi kartı şu anda hayatında ileriye atılman gereken bir alan olduğunu işaret ediyor. Durağanlık değil, hareket zamanı diyor. Özellikle senin gibi gururlu ve lider ruhlu bir aslan için bu kart, kendi vizyonunu gerçeğe dönüştürecek fırsatların tam ortasında olduğunu söylüyor. Bu kartın enerjisi biraz hızlı, hatta bazen sabırsızca olabilir ama doğru kullanıldığında muazzam bir başarı getirir. Şimdi tek tek üç ana alanda bu kartın ne anlatmak istediğine bakalım. Öncelikle aşk ve ilişkilerde Kılıç Şövalyesi netlik ve cesaretle hareket etmenin vaktinin geldiğini müjdeliyor. Eğer bir süredir duygularını açıkça ifade etmekten çekiniyorsan, işte şimdi tam sırası.
Bir aslanın içindeki o büyük tutkuyu ve kendine güveni düşün. Karşı tarafa duygularını doğrudan ve dürüstçe aktarmak, ilişkini bambaşka bir boyuta taşıyacak. Belki uzun süredir hoşlandığın birine açılmak istiyor ama bir türlü adım atamıyordun. İşte Kılıç Şövalyesi bu noktada sana cesaret veriyor. Mevcut ilişkilerde ise sorunları açık açık konuşmak, yanlış anlaşılmaları ortadan kaldırmak ve ilişkide yeni bir sayfa açmak için inanılmaz bir fırsat zamanı. Ama dikkat, aslanın o dramatik ve zaman zaman gururuna yenik düşen tavrını biraz törpülemen gerekebilir. Kart, hızla alınan kararların sabırsızlığa ve kırgınlıklara yol açmaması için dürüstlüğü ve iletişimde açıklığı vurguluyor. O içten ve samimi tavrınla karşılıklı güveni derinleştirmek için adeta bir köprü kurabilirsin. Finans ve kariyer konularında Kılıç Şövalyesi, iş hayatında yeni bir projeye başlamak, ani bir fırsatı değerlendirmek ya da uzun zamandır hayalini kurduğun bir liderlik rolüne talip olmak için harika bir dönemde olduğunu söyler. Belki bir terfi beklentindesin ya da kendi işini kurmak istiyorsun. Bu kart sana artık bekleme, harekete geç diyor. Aslanın doğal liderlik yeteneklerinin şimdi yüksek tempolu ortamlarda ve kriz anlarında parlayabileceğini gösteriyor. Eğer bir iş görüşmesi ya da sunum varsa kendini en iyi şekilde ortaya koymak için hazırlıklı ve net olmalısın. Kılıç Şövalyesi, finansal anlamda da hızlı kararlar almanın zamanı olduğunu ama bu kararları alırken aklın rehberliğinden vazgeçmemen gerektiğini hatırlatıyor. Yani risk al ama detayları da gözden kaçırma. Hızlı hareket etmen gereken bir anda o altın vuruşu yapabilirsin ama unutmadan Kılıç Kralı'ndan aldığın stratejik aklı her adımda yanında taşı. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise bu kart adeta sana şunu söylüyor. Hayatında uzun zamandır ertelediğin, belki de üzerine gitmekten çekindiğin bir mesele var ve artık onunla yüzleşmeden ilerleyemezsin. Kılıç Şövalyesi sana korkularının ve endişelerinin üzerine gitmeni, kendini sınırlarının ötesine taşımak için cesur adımlar atmanı öneriyor. Bir aslan olarak içindeki o doğal özgüvene sıkı sıkıya sarıl ve yenilenmeye açık ol. Meditasyon ve kendini ifade çalışmaları bu süreçte sana çok iyi gelebilir. Özellikle sabahları kendine olumlamalar yapmak, hayallerini yüksek sesle dile getirmek seni güçlendirecek. Kişisel gelişimde bazen hızla yüzleşmek, yıllarca yavaş yavaş aşamadığın zincirleri bir anda kırmanı sağlayabilir. Yani bu dönemde iç dünyanda bir patlama yaşayabilirsin ve bu sana benzersiz bir özgürlük getirecek. İlk kartımız Kılıç Kralı'yla mantığın ve stratejinin önemini kavramıştık. Şimdi Kılıç Şövalyesi'yle bu stratejik aklı harekete dökme zamanı geldi. Yani artık planlarını sadece kafanda tutma, onları hayata geçir. Aslan Burcu'nun sahne ışığına çıkma zamanı. Senin gibi yaratıcı ve lider bir ruh için bu dönemde cesur adımlar hayatının akışını bambaşka bir noktaya taşıyabilir. Belki kendini bir projede öne çıkaracak, ilişkinle ilgili radikal bir konuşma yapacak ya da yeni bir hedef için tüm enerjini ortaya koyacaksın. Unutma, bu dönemde hız ve cesaret önemli ama dengeli ve akıllıca ilerlemek de bir o kadar kıymetli. Şimdi bu hızlı ve cesur enerjinin bize neler kazandıracağını daha iyi anlamak için üçüncü kartımıza geçiyoruz. Bakalım günün rehberliği bize hangi kapıları aralayacak, birlikte görelim. Ve son kartımızı çekiyorum.
İşte karşımızda Değnek Altılısı. Bu kart size şunu söylüyor. Bugün gösterdiğiniz kararlılık ve cesaret ödülünü kesinlikle alacak. Değnek Altılısı, zaferin, takdirin ve hak ettiğiniz başarıların enerjisini beraberinde getiriyor. Şimdi ilk iki karttan aldığımız o zihinsel netlik ve hızlı hareket kabiliyeti tam anlamıyla meyvesini veriyor. Aslan Burcu olarak liderliğiniz, kendinize olan inancınız ve ortaya koyduğunuz enerji şimdi çevrenizden destek ve alkış alacak bir noktaya geliyor. Aşk ve ilişkilerde değnek altılısı, ilişkinize güvenle sahip çıkmanızı ve duygusal başarılarınızı kutlamanızı öneriyor. Bir süredir yaşanan belirsizlik veya tartışmalar varsa artık netlik kazanıyor ve gönül ilişkilerinizde zafer sizin oluyor. Partnerinizle açık ve dürüst bir iletişim kurmak ilişkinizi daha da güçlendirecek. Sevgili Aslan, gururunuzla ego odaklı davranmak yerine başarılarınızı paylaşın, birlikte kutlayın ve karşı tarafın da katkılarını takdir edin. Bugün karşılıklı destek ve birlikte yükselme enerjisi hakim. Eğer yalnızsanız özgüveninizi yükseltin ve yeni bir başlangıca açık olun. Sizi takdir eden biriyle karşılaşabilirsiniz. Para ve kariyer alanında değnek altılısı, iş hayatınızda uzun zamandır emek verdiğiniz bir projenin veya girişimin sonucunda takdir ve başarıya ulaşacağınızı müjdeliyor. Cesaretle ve kararlılıkla ilerlediğiniz yolda artık görünür oluyorsunuz. Bugün iş arkadaşlarınız veya yöneticilerinizden övgü alabilir, terfi ya da yeni bir sorumluluk üstlenebilirsiniz. Finansal anlamda risk aldığınız ve akıllıca strateji belirlediğiniz konularda kazanç sizinle olacak. Pratik olarak şunu yapın, başarılarınızı paylaşın, kutlamaktan kaçınmayın ama kibirden uzak durun. Takım arkadaşlarınızın desteklerini görün, teşekkür edin ve yeni fırsatlara açık olun. Bugün kendinize olan güveninizle cesur ama nazik adımlar atın. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise bu kart, kendi kendinizi takdir etmenin ve geçmişteki zorlukların üstesinden gelmenin önemini hatırlatıyor. Bugün içsel olarak kendinize bunu başardım demek için harika bir gün. Başarılarınıza odaklanın, minnettarlık pratiği yapın, kendinize küçük ödüller verin. Aslan Burcu olarak zaman zaman gururunuzun gölgesinde kalabiliyorsunuz fakat bugün başarıyı tevazuyla kutlamak sizi daha da geliştirecek. Şunu yapın, geçmişteki zorluklarınızı gözden geçirin, elde ettiğiniz ilerlemeyi görün ve kendinize şefkat gösterin. Yeni hedefler belirlerken yolculuğun tadını çıkarmayı unutmayın.
Bugünün genel enerjisi, Aslan Burcu'nun doğal liderliğini ve sahnede olma ihtiyacını destekliyor. Hem aşk, hem kariyer, hem de kişisel gelişimde mantıklı, cesur ve kararlı adımların ödüllendirileceği bir gün. Kartların rehberliğiyle gururunuzu ve cömertliğinizi dengeleyerek ilişkilerinizde ve iş alanında başarıya ulaşabilirsiniz. Kendi hikayenizin kahramanı olmaktan çekinmeyin. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın bugün size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutmayın. Yarın ise aslan enerjisinde derinleşiyoruz ve özellikle ilişkilerde alınacak önemli bir kararın kapısını aralayan bir tarot açılımı yapacağız. Sizi şaşırtacak olumlu bir gelişme kapınızda olabilir, o yüzden mutlaka takipte kalın.
Bugünün pozitif ve yüksek enerjisiyle yolunuzu aydınlatın, başarı ve mutluluk sizinle olsun.